Herkese merhabalar. HisseLongcu kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİST yüz endeksine bakacağız arkadaşlar. Ardından istek üzerine BIST yüzün dolar bazlı grafiğini inceleyeceğiz. Ee, geçtiğimiz hafta takibimize aldığımız e, Türk Hava Yolları, Ereğli, Huner, Petkim, Tüpraş, Şişecam, Çimsa, Sasa, R T A laboratuvarları gibi hisselerimizi şöyle hızlıca bir göz gezdireceğiz. Ayrıca e, yine e, yorumlara yazdığınız istek üzerine İmaş Makina e, hissesini analiz edip e, videomuzun sonlandıracağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Öncelikli olarak BİST yüz endeksimizden başlıyoruz arkadaşlar. E, belirlediğimiz Fibonacci seviyesi yedi bin dokuz yüz doksan dört, bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece problem olmadığını söylemiştik. Ve hedef olarak belirttiğimiz on bin iki yüz yirmi seviyesine doğru ilerliyoruz. yüzde yirmilik bir e, seviye kaldı. BİST yüz endeksine dolar bazlı olarak baktığımızda arkadaşlar, burada da yaptığımız Dirgen e, çalışması ve Fibonacci çalışmasına göre e, bu kanalların içerisinde e, hareketi e, görebiliyoruz arkadaşlar. Şuradan bir destek bulmuş. E, ilk kanalı şurada kırmış. Şu anda da e, Dirgen'in tam orta kanalına e, gelmiş durumda. E, burada bir dirençle karşılaşabilir arkadaşlar dolar bazlı. E, hemen e, yakınında da Fibonacci çalışmamızın bir e, direnci var. E, burayı geçtikten sonra bir üst kanal içerisinde harekete devam etmesini ilk etapta da e, ilk etapta da üç yüz elli seviyelere doğru e, hareketin e, devamını bekleriz arkadaşlar. Türk Hava Yolları hissesine geçtiğimizde Türk Hava Yolları'nda Super Trend indikatörümüzün sat konumunda olduğunu söylemiştik. E, hala aynı durumda. Kaufman hareketli ortalamasının da e, altında seyrediyor şu anda fiyatlar. E, şurada bir desteğimiz var arkadaşlar. Şurada bir desteğimiz var. Fibonacci desteğimiz iki yüz yirmi beş nokta altı seviyesinde. Burayı tekrardan test edebileceğini düşünüyorum. E, takip edeceğiz. Ereğli hissesine geçiyorum. Ereğli hissesini e, beğendiğimizi söylemiştik. Şöyle bir e, güzel regresyon kanalı içerisinde hareket ediyor. Perşembe günü kanalı çok e, hızlı geçtiğini, bu nedenle biraz e, geri çekilmelerin olabileceğini söylemiştik. Nitekim de öyle oldu. E, Cuma günü fiyat geri çekildi. Belki e, önümüzdeki hafta şöyle yatay bir seyirle kanalın ortasına doğru hareket edip ondan sonra tekrar e, yoluna devam edebileceğini e, düşünüyorum arkadaşlar. E, Huner hissesine geçtiğimizde Huner e, hissesinde arkadaşlar düşen bir trendin olduğunu söylemiştik. E, bir regresyon kanalı içerisinde hareket ediyor. Geçtiğimiz hafta bu kanalı kırmaya çalıştı. E, Kaufman hareketli ortalamasına kadar e, yükseldi, hatta onu da geçmeye çalıştı. Fakat tekrardan geri döndü. E, şu anki e, Huner hissesinde destek seviyemiz arkadaşlar dokuz nokta dört seviyesi. Bu seviyenin altındaki kapanışlarda e, hareketin yedi nokta altmış üç seviyesine doğru e, devam etmesini bekleriz. Petkim hissesine geçtiğimizde arkadaşlar, Petkim hissesinde e, Perşembe günü Fibonacci seviyemiz olan şu direnci e, yirmi bir on sekiz direncini kırdığını e, görmüştük arkadaşlar. Fakat yaptığımız e, videoda e, bir gün daha üzerinde kapanış gelmesi gerektiğini, şu anda bu pozisyona girilmesini e, uygun bulmadığımı, bir gün daha üzerinde kapanış gelmesi gerektiğini söylemiştim. Cuma günü e, o kapanış gelmedi. Tekrardan e, direnç seviyemizin altına e, geriledi fiyat. Takip edeceğiz. Yeni e, girilecek pozisyonlar için uygun görmüyorum. Fakat elinizde varsa tutabilirsiniz arkadaşlar. Tüpraş hissesine geçiyoruz. Tüpraş hissesinde yüz elli seviyesinin e, direnç olarak çalıştığını söylemiştik arkadaşlar. Bu seviyeyi defalarca denediğini, geçemediğini, e, geçilemeyen e, dirençte fiyatlar yükselemiyorsa geri dönebileceğini söylemiştik. Aynı zamanda da e, bir uyumsuzluk olduğunu e, çizmiştik. E, R S I Combo ile birlikte baktığımızda e, şu an tekrardan çizmiyorum. İsteyenler e, geçmiş videomu dönüp izleyebilirler. E, bu uyumsuzluk neticesinde fiyatların geri, geri gelebileceğini söylemiştik arkadaşlar. Elinizde varsa tutabilirsiniz. E, takip seviyemiz dört saatlik e, super trend e, kırılacağı seviyedir arkadaşlar. yüz otuz üç nokta iki. Bu seviyenin altındaki kapanışlarda e, hareketin aşağı yönlü devamını bekleyebiliriz. Tekrar günlük grafiğimize dönelim. E, şişe cama geçtiğimizde arkadaşlar, e, şişe camda da yine aynı şekilde e, şu elli dört nokta seksen beş e, Fibonacci seviyemizin e, tekrar test edildiğini e, fakat e, son üç günde test edilmesine rağmen kırılamadığını, oradan e, fiyatın geri geldiğini e, görüyoruz. Cuma günü de yüzde birlik bir düşüşle kapatmış. E, bu seviyeyi geçmeden yeni girişler için önermiyorum arkadaşlar. E, elinizde varsa tutabilirsiniz. E, dört saatlik süper trend seviyemiz de elli nokta kırk beş. Bu seviyenin altındaki kapanışlarda düşüşün devamı gelebileceğini unutmayalım arkadaşlar.
E, Çimsa hissesine geçiyoruz. Çimsa hissesinde de yine e, dirençten fiyatın cuma günü geri geldiğini görüyoruz iki yüz elli iki nokta dokuz seviyesinden. E, Çimsa hissesinde onun dışında söyleyebileceğim bir şey var mı? E, elinizde varsa tutabilirsiniz. E, destek seviyemiz iki yüz nokta altı seviyesi. Fibonacci destek seviyemiz. Şöyle dört saatlikte bakarsak, ha, dört saatlikte e, Kaufman hareketli ortalamasında tutunmaya çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Bu hareketli ortalamayı aşağı doğru kırarsa dikkatli olunmasını e, gerekir. iki yüz otuz yedi seviyesi Kaufman hareketli ortalamasının geçtiği seviye. E, sonrasında iki yüz yirmi üç nokta altı seviyesini de aşağı doğru kırarsa düşüşün başlayabileceğini e, düşünebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Sasa hissesine geçiyorum. Şöyle bir günlük grafiğimize geri dönelim. Sasa hissesinde bir e, düşüş trendi olduğunu, fakat geçtiğimiz hafta e, bu düşüş trendini kırdığını, e, Kaufman'ın hareketli ortalamasına kadar da hareketin devam ettiğini, fakat buraya geçemediğini ve cuma günü tekrar e, gördüğünüz gibi fiyatın e, geri geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şurası güzel bir e, destek seviyesi elli bir nokta elli. Takip edilmesi gereken seviye budur arkadaşlar. E, bu seviyenin altına düşmediği sürece e, bir şu seviyeden tepki alabilir. elli bir nokta elli elli bir nokta altmış seviyelerinden bir tepki alıp tekrardan yönünü yukarı doğru çevirebilir. Fakat e, her zaman dediğim gibi e, elli beş nokta elli Kaufman hareketli ortalamasını da geçtiğini görmek gerekir arkadaşlar. Bu seviyede geçildikten sonra ilk hedef olarak verebileceğimiz e, Fibonacci seviyemiz altmış beş nokta altmış seviyesidir arkadaşlar. R T A laboratuvarları e, hissesine geçiyorum. R T A laboratuvarlarında güzel bir yükseliş olduğunu e, söylemiştik. Hatta bunu haftalık grafikte bakmıştık. Tekrar haftalık grafiğe geçelim. Haftalıkta e, Super Trend indikatörümüzün al verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu güzel. E, geçtiğimiz hafta genel olarak e, dirençle karşılaştığı on altı nokta seksen üç seviyesinin de e, üzerinde kapatmasıyla önümüzdeki haftalarda e, on dokuz nokta kırk dört seviyesini zaten bir iki hafta önce test etmiş. Tekrardan e, test edebilir arkadaşlar. on dokuz nokta kırk dört seviyesi. Bu seviyenin üzerindeki kapanışlarda fiyat yirmi üç nokta sıfır sekiz seviyesine doğru e, devam etmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer hissemiz olan İmaş Makine hissesine geçiyorum arkadaşlar. Buna da yine e, haftalık grafikten baktığımızda çizdiğimiz Fibonacci seviyesinde şurada güzel bir e, destek olduğunu görüyoruz. on üç nokta kırk bir seviyesi. E, buradan bir destek alıp e, fiyat yukarı doğru gitmeye başlamış. Fakat tekrardan şöyle bir e, yatay duruma geçmiş gözüküyor on sekiz seviyesinde. Burada arkadaşlar e, takip edeceğimiz nokta e, V I X Fix indikatörümüz. E, dip bulmalarda bize çok yardımcı olan bir indikatördür. Şu yeşil e, mumlar, yeşil seviyeler tekrardan griye döndüğü noktada dip çalışmasının tamamlandığını ve fiyatın tekrardan yukarı doğru hareket edebileceğini e, düşünürüz. Takip edeceğiz. E, dip çalışması tamamlandıktan sonra fiyatın ilk e, etapta gidebileceği nokta yirmi yedi nokta doksan dört seviyesi. Fakat burayı kolay geçebileceğini düşünmüyorum. E, Kaufman hareketli ortalaması da şu anda o seviyede. E, takip edeceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük e, benden bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Takibe almamı istediğiniz başka hisse varsa yorumlara yazın lütfen. Ona göre bir sonraki videoda onların da analizini yaparız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.